Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tam da mevsiminde olan sarma lahana turşusu tarifi paylaşacağım. Umarım sizler de bu tarifi benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Turşunun yapımında üç buçuk kilo ağırlığında orta sertlikte bir lahana kullandım. Öncelikle lahananın dışını yıkadıktan sonra ortasının kök bölümünü sökerek alıyorum. Lütfen lahananızı çok sert seçmeyin ki yapraklarını kolaylıkla çıkarabilirsiniz. Lahanayı yapraklarından ayırırken bir taraftan da uygun bir tencerenin içerisinde su kaynatmaya başlıyorum. Lahananın yapraklarını ayırır ayırmaz lahana yapraklarını haşlamaya başlıyorum. Lahanayı haşlarken tuz kullanmıyorum. Sadece kaynayan suyun içerisine lahana yapraklarını alıyorum ve üzerine kevgir yardımıyla baskı yapıp yaklaşık bir dakika kaynattıktan sonra soğuk suya alıyorum. Kesinlikle çok fazla kaynatmayalım. Lahananın sarılacak yumuşaklığa gelmesi yeterli olacaktır. Lahanayı haşlar haşlamaz şoklamak için buzlu suyun içerisine alıyorum. Bu da çok önemli bir püf noktasıdır. Eğer lahanayı haşlayıp direkt kenara alırsanız, e, neredeyse sarma yapacak, yemek yapacak kıvama gelecektir. O yüzden mutlaka ve mutlaka şoklama işlemini yapmamız gerekiyor. Şokladığım lahana yapraklarını bir süzgecin içerisine alıyorum. Burada suyunun akmasını sağlıyorum. Bütün lahanalara aynı işlemi yaptıktan sonra sizlerle birlikte hemen içerisine ekleyeceğim malzemelerin hazırlığına başlıyorum. Turşunuzun iç harcına dilediğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz. Ben acı biber, acur, kornişon, karnabahar, maydanoz, tatlı biber ve havuç kullandım. Bir de haşlamış olduğum lahananın göbek kısmını kullandım. Sizler dilediğiniz gibi malzemeler kullanabilirsiniz. Öncelikle lahananın göbek kısmını ince ince olacak şekilde kıyıyorum ve onu derin bir kabın içerisine aldıktan sonra diğer malzemeleri doğramaya başlıyorum.
Yaklaşık elli gram kadar da karnabaharı böyle küçük küçük çiçeklerine ayırıyorum. Sizler dilerseniz, sevmiyorsanız karnabahar kullanmak zorunda değilsiniz. Dediğim gibi damak zevkinize uygun sebzeleri minik minik doğrayarak sarma lahana turşunuzda kullanabilirsiniz. Dolma ya da sarma turşularda olmazsa olmaz havuçtur. Eğer havuç sevmiyorsanız tabii ki ilave etmeyebilirsiniz. iki adet büyük boy havucu da rendeledikten sonra diğer malzemelerin içerisine ilave ediyorum. Acur ve salatalıkları minik minik doğramaya başlıyorum. beş altı adet incecik en gençlerinden seçmiş olduğum acurları ve sonrasında da üç dört adet de kornişonları minik minik küp küp doğradıktan sonra onları da malzemelerin içerisine ilave ediyorum. İç harcı için bir demet maydanoz kullandım. Eğer bulabiliyorsanız kereviz yaprağı daha çok yakışıyor. Maydanozu da doğradıktan sonra sarımsakları file şeklinde doğrayıp yine tatlı biber ve acı biberleri de incecik olacak şekilde doğradıktan sonra hepsini iç harcına ilave ediyorum. Lütfen iç harcınızda kullandığınız sebzeleri ufak doğramaya dikkat edin. Evet, kullanacağım bütün sebzeleri geniş bir kabın içerisinde birleştirdikten sonra içine bir tatlı kaşığı dolusu şeker ilavesi yapıyorum. iki yemek kaşığı dolusu kaya tuzu, bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı limon tuzu ve yarım çay bardağı üzüm sirkesi de ilave ettikten sonra bütün malzemeleri güzelce karıştırıyorum ve kapağını kapatıp hacmini kaybetmesi için on beş dakika boyunca bekletiyorum. Evet, on beş dakika dinlendirmiş olduğum iç harcı ile birlikte lahanaları artık sarmaya başlayabilirim. Bu esnada buzluktan çıkarmış olduğum yaklaşık bir avuç kadar kapya biberi de içerisine ilave ediyorum. Sizler elinizde taze varsa taze olarak da doğrayabilirsiniz. İsterseniz hiç ilave etmeyebilirsiniz. Lahana yapraklarının sert bölümünü, damarlı bölümünü bıçak yardımıyla alıyorum ve irice bir sarma yapacak boyutta yaprakları bu şekilde hazır etmiş oluyorum. Eğer parçalı yapraklar varsa bunları da birleştirerek yine birer tane sarma turşu elde edebilirsiniz. Şimdi hızlıca bütün yaprakların hepsinin damar bölümlerini temizleyip sarma aşamasına geçiyorum.
İç harçlarını dolu dolu olacak şekilde, daha doğrusu kestiğiniz yaprakların boyutunca, lahana yapraklarının boyutunca bol bol doldurup güzelce sarabilirsiniz. Sıkı sıkı sarmanızda herhangi bir sakınca yok. Gevşek olursa açılmalar olabilir. Şimdi bütün lahana yapraklarını sizlerle birlikte doldurup sardıktan sonra artık kavanoza dizmeye başlıyorum. Lahananın damarlı kısımlarını kesmiştim başta, biliyorsunuz. O bölümleri turşunun içerisinde kavanoza yerleştirerek kullanacağım. Ziyan etmeyeceğim. Şimdi içerisine artan bir miktar içi de zemin kısmına ilave ederek turşunun kurulumuna başlıyorum. Dilerseniz iç harcını küçük bir kavanozda yine ayrı bir kaşık turşusu olarak değerlendirebilirsiniz. İç harcını zemin kısmına yaydıktan sonra üst kısmına da bir miktar kök bölümlerinden yerleştirdikten sonra sarma dolmaları nizami bir şekilde kavanoza yerleştiriyorum. Sarma dolmaların tamamını düzgün bir şekilde kavanoza yerleştirdikten sonra bir miktar kendi suyunu salmasını bekliyorum. Bakın neredeyse üç parmak kadar su dolu. Biraz kendi haline bırakırsanız iyice iç harcı da suyunu salacaktır. Sonrasında gereken su miktarını üzerine ilave edeceğim. Kavanozda ufak bir çatlak tespit ettiğim için kavanozu değiştirmek zorunda kaldım. Dikkatli izleyicilerim bunu fark edip soracakları için açıklama yapmak istedim. Şimdi dört litrelik kavanozdaki turşunun artık geri kalan hazırlıklarını tamamlıyorum. Kavanozun en üst kısmına uçlarına kesik atmış olduğum acı biberleri yerleştiriyorum. Böylelikle baştan aşağı kadar hepsine acılıklarını yayabilecekler. Ve üstüne birkaç diş de sarımsak dilimliyorum. Dilerseniz sadece içindeki sarımsak miktarı da damak zevkinize göre yeterli gelebilir. Ben ekstra sarımsak ilave etmeyi uygun gördüm. Sizler eklemeyebilirsiniz. Turşunun suyu için üç tatlı kaşığı dolusu kaya tuzu ilave ettim. Tuzu burada yemek kaşığıyla vermeyelim lütfen. Çünkü iç harcında da tuz olduğu için tuz miktarı fazla gelebilir. Sonrasında biraz turşu birkaç gün bekledikten sonra tuzuna bakıp ilave yapabiliriz.
Yine turşu suyu için bir silme tatlı kaşığı şeker, birkaç parça da limon tuzu ilave ettikten sonra lahananın o damarlı kısımlarından geriye kalan bölümleri turşunun en üst bölümüne yerleştiriyorum. Ve yine turşu lezzetli olsun diye en üstüne de maydanoz saplarını ilave ediyorum ve artık turşunun geri kalan malzemelerini ilave edip turşuyu tamamlıyorum. İç harcı için yarım çay bardağı sirke kullanmıştık. Suyu için de bir yarım çay bardağı sirke ilave ettikten sonra en üstünü çöp şişlerle sabitliyorum ve bir e, kaç saat bu şekilde turşunun kendi suyunu salmasını bekliyorum. Mutlaka birkaç saat turşuyu bekletmekte fayda var. Yoksa suyu çok fazla gelip taşmalar olabilir. Eğer mümkünse geceden sabaha kadar bekletirseniz biraz sonra göstereceğim sonuca ulaşabilirsiniz. Turşuyu akşamdan kurmuştum. Sabaha kadar beklettim. Yani yaklaşık altı saat boyunca bekledi ve gördüğünüz gibi kendi suyunu tamamen saldı. Artık turşunun üzerini su ile doldurabiliriz. Ben üzerini doldurmak için içme suyu tercih ettim. Dilerseniz musluk suyunu kaynatıp soğutarak da kullanabilirsiniz. Turşunun üzerini tamamen kapatacak kadar su doldurduktan sonra kapağını sıkıca kapatıp kavanozu iyice sallıyorum. Tuz, şeker ve limon tuzu her yerine yayılsın diye mutlaka bu işlemi yapıyorum ve turşuyu artık karanlık, güneş görmeyen bir yere kaldırabilirim. Turşunuzu mutlaka bir hafta boyunca gözlemleyin. Tam e, fermente dönemi olduğu için turşu taşmaya zorlayabilir. Eğer taşarsa tuz miktarı oldukça azalacak. Turşunuz tuzsuz ve susuz kalacağı için hızlıca bozulacaktır. Bir hafta sonrasında bir dolap içerisine güneş ve ısıya maruz kalmadan uzun yıllar saklayabilirsiniz. Turşunuzu yaklaşık yirmi gün sonra artık tüketmeye başlayabilirsiniz. Oldukça çıtır çıtır ve bir o kadar da lezzetli bu turşu tarifini umarım benim tarifimle dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.